Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bu bölümde sizlere Throne and Liberty hakkında derinlemesine konuşacağız arkadaşlar. Her şeyden önce söylemek isterim ki bu oyun MMORPG dünyasına ağır top olarak geliyor. Tıpkı Ashes of Creation gibi AAA title oyunlara rakip olarak gelecek. Listenin üst sıralarını oynayacak. Videomu şimdiden beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın hatırlatması yapmak istiyorum. Kaliteli bir oyun olacak gibi gözüküyor. İyi seyirler. Öncelikle oyunla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Oyun ilk başta 2011 Kasım ayında Lineage Eternal olarak NCSoft tarafından resmen duyuruldu. Oyunla ilgili ilk videolar 2011 G-Star Kongresi'nde yayınlandı. Yıl 2017'ye geldiğinde NCSoft geliştirme ekibi oyun üreticisinin değişmesi sebebiyle önemli değişiklikler yapıldığını açıkladı. Yeni ekip oyunun gelişme sürecini yeni hedef olarak ileri sürdü ve ilk olarak Guild Wars'da kullanılan tescilli bir oyun motorundan vazgeçip Unreal Engine 4'e geçiş yaptılar. Bu sırada NCSoft projenin adını da Project TL olarak değiştirdi. Oyunun geliştiricileri hala bile oyuna TL olarak sesleniyor. Ben de videomda TL olarak söyleyeceğim. Oyunla ilgili son detaylar 2023'e günler kala oyunun resmi YouTube sayfasında paylaşıldı. Ben de bu detayları ve röportajları hem sizler için Türkçe'ye çevireceğim hem de oyunu beraber yorumlayacağız. İlk karşımıza çıkan kişi merhaba ben NCSoft'tan TJ diyerek karşımıza geliyor. Ben de bir MMORPG oyuncusu olarak TL'i sizlere tanıtmak için buradayım. MMORPG oynamanın doğru yol denebilecek bir yolu yok. Başlangıç noktası herkes için aynı olsa da bazı kişiler sadece keşif yönünde maceralara katılıyor. Bazı kişiler guildlar ve takımlar kurarak oyundaki en iyi olmayı hedefliyor. Bazıları arzularını elde etmek için servet topluyor, bazıları ise sadece diğer oyuncularla nazikçe şakalaşmanın tadını çıkartıyor. Bu dünyada kendi efsanevi hikayenizi kendiniz oluşturacaksınız. İşte bu sınırsız özgürlük benim MMORPG'yi sevme nedenim ve TL'in dünyası size bunu sunacak. Oyunun isminde bulunan throne yani taht kelimesi oyundaki savaş içerisindeki topluluğu ve savaşı temsil ediyor. Liberty yani özgürlük kelimesi geniş oyun dünyası içerisinde özgürce çıkacağınız macerayı temsil ediyor. Son olarak da ortada duran and yani V kelimesi ise birleştirici sözcük olarak milliyetlerin ayırıcı duvarlarının ve insanlar arasındaki kuşak farklarının anlamsız olduğu bir birliği temsil ediyor. TL yani Throne and Liberty birimiz hepimiz için ve hepimiz birimiz için mottosuyla herkese hitap edebilmek için yapıldı. İnsanların TL oynarken en çok eğlenebilecekleri mecra bana kalırsa konsollar ve PC.
Bu devamlılık arz eden özel deneyim mobilde gerçek hissiyatını veremez ama PC ve konsollarda hayata geçebilir. Ben de sizi resmi olarak TL dünyasına benle ve takımımla beraber davet ediyorum diyor. Bu ikinci gelen kişi oyunun üreticisi. Ben bir ön bilgi vermek istiyorum. Bu oyunda instance mantığı yok arkadaşlar. Yani ne demeye çalışıyorum? Tüm dünyayı tek bir düzleme bağlamışlar. Yani bir zindana girdiğinizde içeride birileri varsa onları görebilecek, hatta yardımcı olabileceksiniz. Bir MMORPG'nin özellikle PvE kısmında bu daha önce denenmemiş bir şey. Düşünsenize bir raid'e giriyorsunuz ve içeride başka birileri var. Ancak denenmemiş olması olamayacağı anlamına da gelmiyor şahsen. Oyunun geliştiricisi bu konuda şu şekilde açıklamalarda bulunuyor. Özgürlük kelimesi TL dünyasının temel taşlarından birisi. Özgürlüğü insanların sayısız bağlantı kurduğu, daha sonra taht için çiçek açacak kökler olarak düşünebilirsiniz. Haydi TL'in dünyası hakkında biraz konuşalım. Dünya, oyunun diğer tüm unsurlarının toplandığı çekirdek görevi görüyor. Bu dünyada hiçbir sınırın bulunmaması yapının temelini oluşturuyor. Oyuncular diğer oyuncularla istedikleri gibi bağlantı kurabilirler. Bu etkileşime geçmenin sayısız yolu bulunmakta diyor. Mesela ayrı bir girişi ve ana bölgesi olan yeraltı dungeonlarını ele alalım. İçerisinde birden fazla kat ve bölgeler olacak. Biz bu bölgeleri sorunsuz şekilde birbirine bağladık. Direkt olarak en alt kata gitmek de mümkün. Ancak diğer katlarda bulunan oyunculara da yardımcı olabilir veya hasar konusunda destek olmayı da tercih edebilirsiniz. Zindanın içini, dışını, alt ve üst kısımlarını birbirine bağlayarak oyuncuların bu mekansal deneyimi paylaşabilmelerini umut ediyoruz. Ek olarak sadece açık alanlarda koşuşturmak yerine oyuncular TL'in değişken yeraltı arazisinde kendi rotalarını keşfedebilir ve oluşturabilirler. Bu sebeple bütün dünyayı tek bir bölgeye bağladık. İnsanlarla tanışacak, topluluklar kuracak ve keşifler yapacaksınız. Bu bir MMO'nun özüdür diyor. Oyuna beraber başlayan insanlar sonrasında sayısız hatıra ve tecrübe içeren deneyimleriyle kendi tarihlerini beraberce yazabilecekler. Bizim vizyonumuz bu şekilde. Adaptif çevre, grafikler ve tasarım. Bu oyunda da tıpkı Ashes of Creation'da olduğu gibi adaptif bir çevre tasarlanmış arkadaşlar. Bu konuda tasarımcımız da şu şekilde açıklama yapıyor. Hava ve çevre gerçeklik duygusunu arttırmak için görsel efektlere sahip. Bu dünya organik şeyler gibi oyuncularla birlikte nefes alıp verecek ve birlikte yaşayacak. Bu dünyanın yaşaması çevreyi dünyaya adapte edebilmekle alakalı. Oyuncular da bunu başarabilirse çok çeşitli seçenekler de kullanılabilir hale gelir. Bu değişiklikler sonucunda bazı bölgelerde zemin değişebilir. Bazı ekosistemler mutasyonlara sebebiyet verebilir. Bu değişiklikler sebebiyle ilgi çekici bazı olaylar meydana gelebilir. TL'in doğa kanunu gereği bu tarz olaylar belirli bir tutarlılıkla ve belirli bir olasılık dahilinde gerçekleşecekler. Bu kanunu anlayabilen oyuncular çevreyi değiştirebilir. Gece ve gündüz döngüleri gibi öngörülebilir şeyler oyunculara önceden planlar yapabilmeleri için fırsat olacak.
Sert hava koşulları, rüzgar fırtınası gibi öngörülemeyen şeyler karşısında oyuncuların adapte olarak karşılık vermesi gerekmektedir. Çevre, dünyada canlılık hissi ve renkli oyun biçimleri aşılayan küçük ama etkili değişiklikler yapmanın önemli bir parçasıdır diyerek sözünü bitiriyor. Açıkçası bu tarz vaatler duymak beni MMORPG dünyasında heyecanlandırıyor arkadaşlar. Çünkü yıl ilerledi, teknoloji ilerledi, artık oyunlara bakış açımız değişti. En basit haliyle yaklaşık 20 yıl önce World of Warcraft'tan bir arkadaşıma bahsederken abi bu oyunun her denizinde farklı balık çıkıyor ve oyunda balık tutulabiliyor dediğimde beraber çok şaşırmıştık ve buna heyecanlanmıştık. Ama bu yıllara geldiğimizde artık bu çok basit bir mekanik oldu ve World of Warcraft hatta meslek konusunda diğer oyunların gerisinde kaldı. Bu tarzda oyuna renk katacak bazı değişiklikler her zaman iyi olur diye düşünüyorum ve bir sonraki konuya geçiyoruz. Lore ve Story. Bu konuda firma yetkilisi lafına şu şekilde devam ediyor. Ayrıca bu dünyanın hikayesini oluşturmak için de çok önemli bir süre harcadık. En nihayetinde MMO'lardaki hikayeler geçmişle ilgili oluşturduğunuz hikayelerden oluşur ve bu hikaye oyunun efsanesi olur. Dünyanın inşası kadar arka plandaki destansılık önemli bir unsurdur. Oyuncular geçmiş, günümüz ve geleceği birbirine bağlayan bu bağlantıyı görebilecekler. Zamanın bile sınırlarını aşan zengin mirasları ve hikayeleri tecrübe edebilecek, efsanevi figürleri tanıyacak ve kalplere dokunan hikayelerini öğrenebilecekler. Bu sayede dünyayı daha iyi tanıyabilecek ve deneyimleyebilecekler. Şimdi gelelim taht kısmına. Bu kişi Game Design Director, yani oyunun tasarım direktörü. Kendini tanıtıyor ve cümlesine şu şekilde başlıyor. Savaş, MMO oyun türlerinin bel kemiğidir. TL'in açık dünyasında demin anlatıldığı gibi savaşımız tahmin edilebilir bir şekilde sonuçlanmıyor. TL'de oyuncu rolleri oyuncuların seçmek istedikleri silahla alakalı olacak. Oyun tarafından ortaya konulmuş bir sınıfla sınırlı olmayacaksınız. Oyuncular herhangi bir zamanda silahlarını mevcut duruma göre değiştirebilecekler. Bu sistemi bizzat yakın zamanda oynadığımız New World'den de hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda sınıf ve benzeri sistem olmayacak. İki farklı tipteki silah birbiriyle kombine edilebilecek, bunlar arasında geçiş yaparak gücünüzü maksimum oranda kullanabileceksiniz. Bu aynı zamanda her iki taraf için de çeşitli stratejiler oluşturulmasına ve potansiyel zayıflıklar üzerine oynanmasına olanak sağlayacak. Oyuncular bir krizle karşı karşıya kaldıklarında her bir silah türüyle defansif bir aksiyon sergileyebilecek ve eğer zamanlamaları iyi ise kendilerini koruyabilecekler. Oyuncular ilerledikçe savaşın daha incelikli yönlerini mikro düzeyde yönetebilecekler. Çeşitli skill setlerini çeşitli silahlar ile bağlayabilmek, oyunculara bunları birleştirmenin ve yapılandırabilmenin keyfini tecrübe ettirecek. Bu sisteme Free Class System diyoruz ve bununla gurur duyuyoruz diyor. Bir sonraki önemli konu PvP.
Oyuncuların katılmak isteyip istemediklerine karar vermelerine izin veren PvP kuralları bulmaya çalıştık. TL'deki birçok bölge safe zone, yani güvenli bölge. Bölgesel etkinlikler ve boss baskını gibi durumlar başladığında bazı bölgeler PvP bölgesi olarak değişecek. Oyuncular PvP yapmak isteyip istemediklerine kendileri karar verecek. Açıkçası Ashes of Creation'da en çok garibime giden nokta Open World PvP sistemiydi. Ashes'da life skill yaparken biri PvP açıp size saldırabilir, topladığınız tüm craft materyallerini sizden lootlayabilir. Bunun etkileri nasıl olur deneyimlemeden göremeyiz. Ama şu anlık bu sistem daha önce denendiği ve tutarlılığı kanıtlandığı için bana daha sağlıklı geldi. Bu arada Ashes of Creation'da en az bu oyun kadar iddialı bir diğer oyun. Hala izlemediyseniz incelemesini sağ üstte tıklayarak izleyebilirsiniz. Devam edecek olursak, oyuncular nerede oldukları fark etmeksizin hangi haritada nasıl bir etkinlik başlayacağını takip edebilecekler. Bu sayede kendi oyun tarzları ve gelecek planları ile ilgili stratejiler oluşturabilecekler. Şunun altını çiziyor arkadaşlar, oyuncular şans eseri istemedikleri bir PvP durumuna maruz kalmalarına imkan yok diyor. Yani toksik bir PvP'ye maruz kalamayacaksınız. TL'in dünyası çeşitli ve çok yönlü alanlardan oluşmaktadır. Dünyadaki rekabet her bölgenin arka plandaki hikayesine dayanmaktadır. Bu bölgesel etkinliklere belirli bir bölgedeki tüm oyuncular katılabilir. Oyuncular ortalama olarak 20 dakikalarını vererek savaşabilir ve sıralamada yükselebilir. Guild savaşları. Haydi guild savaşlarına bir bakalım. TL'in bazı bölgelerinde sadece guildlar tarafından edinilebilecek iki obje bulunuyor. Bunlar kutsama taşları ve boyut taşları. Bu iki taş birlikte ise buna sahip olma taşı deniliyor. Sahip olma taşı guildlara gerekli ham maddelerin tedariğinin yanı sıra gelişmiş guild bufflarının açılması için de izin veriyor. Bu taşlara sahip olabilmek için guildlar kanlı savaşlara katlanmak zorunda kalacaklar. Bu mücadelelerdeki üstünlüklerini korumak için guild oyuncuları taşın bulunduğu araziyi anlayarak bir savunma çevresi oluşturmalı veya taşa uygun şekilde yaklaşmak için stratejiler geliştirmelidir. Tutarlı stratejiler oluşturmak bir zorunluluk diyor ve lafını bitiriyor. Son olarak Choi Moon Young sahneye çıkıyor. Umarım doğru telaffuz <laughs> ediyorumdur ve TL projesinin kaptanı olarak kendini tanıtıyor. Bana TL'in hizmet olarak benzersiz yönünü anlatmam için müsaade eder misiniz diye kibarca lafa başlıyor. TL'in tüm yapılanması birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için sloganına uyumludur. Baştan itibaren TL hem PC'lere hem de konsollara uyumlu olacak şekilde geliştirildi. UI ve UX yani kullanıcı arayüzleri her bir cihaz tipiyle uyumlu olacak şekilde tasarlandı. Ayrıca Streaming Play seçeneği de mobilde aktif olacak. Biz mümkün olduğu kadar çok kişinin TL eğlencesine katılabilmesini istedik. Bu yüzden oyunu farklı cihazlarda da çıkartıyoruz. Her şeyin ötesinde sadece dünya değil, karakter dizaynları da dünya üzerindeki oyuncuların taleplerini karşılayacak şekilde tasarlandı. NPC'ler ayrıntılı ve hassas yüz ifadeleriyle övünüyorlar. Bir yapay zeka fonksiyonu olarak karakterinizi mevcut bir resim üzerinden de oluşturabileceksiniz.
Ayrıca oyuncular karakterlerinin görünüşlerini oyun sırasında da istedikleri an değiştirebilecekler. TL aynı anda sayısız sayıda oyuncuyla oynanacak bir MMO olacak şekilde geliştirildi. Bunu sağlayabilmek için ekip optimizasyon için çok ciddi süreler harcadı. Oyunun mümkün olabilecek en hassas ve en optimize şekilde çalışacağına dair size söz veriyoruz diyor. TL'in akılda kalıcı özelliği oyuncunun ilerlemesine göre özelleştirilebiliyor olması olacak. Director's Cut ile ben TL'i duyuralı 5 sene oldu. Bu kadar insanla yakında TL dünyasında yüz yüze görüşebileceğim düşüncesi beni inanılmaz derecede heyecanlandırıyor. TL'i bekleyen herkese teşekkürlerimi sunarım. Bu arkadaş çok kibar bu arada, çok hoşuma gitti. Beklentilerinizi hayata geçirmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağımıza söz veriyoruz diyerek lafını bitiriyor. Röportajda açıklanmıyor ama ben bilgiyi vermek istiyorum. 2023'ün ilk yarısı yani 2023 Temmuz ayı gelmeden oyunun çıkması planlanıyor. Şahsi fikrimi sorarsanız oyun son dönemde Ashes of Creation dışında gördüğüm en ağır toplardan birisi. Bu oyun da gerçekten çok detaylı ve çok büyük bir oyun olacak gibi gözüküyor. Ayrıca PvP ve PvE dengesi biraz daha iyi gibi geldi bana. Sizlerin de oyunla ilgili fikirlerinizle yorumlarda buluşalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.